Çelebi abi. Hoş geldin. Abi hoş geldin.
Kahrı da hoş, lütfu da. Biraz daha sabır. Odasını aldılar mı?
Henüz bir haber yok abi.
Bunca zamandır her şeyini bir doktor gibi bana danışırdı abi. Ben şimdi onun suratına bakıp ne diyeceğim?
Sağlam durun gençler. Bize metanet yakışır. Hem sizin gibi dostlar oldukça sırtı yere gelmez evvelallah.
İnşallah abi, inşallah.
Ay, iyi ki geldiniz. Süleyman'ın size çok ihtiyaç var.
Duanıza muhtacız. Hürmetler anacığım. Buyurun. Bahar kızım. Geçmiş olsun.
Geçecek mi? Kalbim acıyor. Uyandığında nasıl dayanacak?
Dayanacak inşallah. Derdi veren Allah sabrını da verir. Senin güzel kalbini karartma. Sevgi en büyük şifadır.
Şifa Allah'tan da bu saatten sonra nasıl yol yürüyecekler böyle?
Vedat, sen ne dediğinin farkında mısın?
Sabır ya. Doğun arifesinde olacak iş mi arkadaş? Komutan dediğin timini korur. Hani Ali Yüzbaşı nerede? Senin askerin ayağını kaybetmiş. Şimdi yanında olman gerekir.
Hayırdır? Sen niye giriyorsun bu konulara?
Neden yükseldi bu herif şimdi?
Çatacak yer arıyor işte. Kavga çıkarıp işi bitirmek amacı.
Böyle bir zamanda yapar mı?
Sence Sabri?
Ben bir nefes alacağım.